O zaten depresyon. Bak depresyonda.
Türkiye'nin sinirleri bozuldu. En çok kadınların depresyonda olduğu ortaya çıktı.
Kadınlar daha fazla yoruluyor erkeklerden. Hem çalışıyorlar artık hem ev işlerine bakıyorlar. Yani tabii ki normal yani kadının depresyona girmesi.
Geçim zorluğu, iş bulamama, değil mi?
Peki sizi en çok ne öfkelendirir?
Haksızlık.
Sağlık Bakanlığı'nın çalışmasıyla hazırlanan Türkiye'nin depresyon haritasından iç karartan sonuçlar çıktı. 2014'te 8 milyon kişinin antidepresan kullandığı belirlendi.
Antidepresan kullanımının en yüksek olduğu il Eskişehir, en düşük olduğu il ise Bilecik olarak açıklandı. Antidepresan kullanımının nedenlerinin en başındaysa anksiyete bozuklukları geliyor.
Anksiyete bozukluğu birazcık daha kaygı halinin kişinin baş edebildiğinden daha üst düzeyde görülmesi. Yani kişinin yoğun kaygı hali yaşaması, her olaya yönelik, her duruma yönelik birazcık daha kaygı halinin yükselmesi. Biz buna kaygı bozukluğu diyoruz özellikle psikolojik ve psikiyatrik tabloda.
Beni ne öfkelendirir? Siyasi durum. Özetle yani tek başına yeterli herhalde. Öyle söyleyeyim.
Peki gündelik yaşayışta?
Gündelik yaşayışta beni ne öfkelendirir? İnsanların olması gereken önemi bazı şeylere vermemesi, mesela iş konusunda söyleyeyim.
Depresyon haritasına göre antidepresan kullanımında Eskişehir'den sonra Trabzon, Rize, Balıkesir, Ordu geliyor. İstanbul'un ise listede 14. sırada yer alması dikkat çekiyor. Peki vatandaşlar en çok neye sinirleniyor?
Hayat pahalılığı. Hayat pahalılığı.
Her şey öfkelendiriyor Türkiye'de. Siyasi ortam olsun, diğer ortamlar olsun, ekonomi olsun.
Depresyon ön planda şu belirtiyle görülür aslında: hayattan zevk alamama, hayatın genel akışında durgunluk, normal önceden yapabildiklerini yapamama, bu şekilde ilerleyen bir ruhsal rahatsızlık olarak düşünülebilir.
Araştırmanın en çarpıcı sonuçlarından biri de antidepresan kullanımında kadınlar erkeklere göre 2 kat daha fazla. Özellikle en çok da 36-50 yaş aralığında.
Dünya genelinde aslında kadınların bu hormonal yapılarından dolayı depresyona yatkın olduklarını söyleyebiliriz. Diğer bir bakış açısıyla erkeğe göre biraz daha çözüm üretebilme yeteneklerinin biraz daha duygusal tabanlı olmasından kaynaklanıyor.
Eşit muamele görmemek. Yani benim en büyük şikayetim o olabilir mesela. Adam yerine konmamaları kısaca.
Erkeklerde ise 51-65 yaş aralığında çok sayıda kişinin antidepresan kullandığı görüldü.
Hiç antidepresan kullandınız mı?
Kullandım uzun seneler. Gelecek gri, belirgin değil.
Geleceğinizi göremiyor musunuz?
Göremiyoruz.
Yapı itibariyle doğrucuyum. Siyasette görüyorum yani yalanları, işte her türlü soygunları.
Haliyle buna da öfkeleniyorsunuz.
Tabii.
Hayatın birazcık da yoğunluğu. Belki planlı bir şekilde ufak ufak planlar yaparak en azından depresif durumdan uzak durabiliriz. Fiziksel aktiviteye çok önem verebiliriz. Kısa aralıklarla tatile çıkabiliriz. Hayatımızı çeşitlendirebiliriz.
Nefes alabiliyorsam ne mutlu bana diye düşünüyorum. Hiç depresyona girmiyorum.
Halinizi kabullenin, depresyona girmeyin. Yaz güzel, hoş zamanlar şimdi.
Araştırmanın çarpıcı bir diğer sonucuysa 2013'te 10.636, 2014'te 5.308 0-6 yaş grubu çocuk antidepresan kullanıyor.